Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün rövanş maçı zamanı geldi. Kadrolar gene aynı. Hadi maça o zamana, tahminlerinizi yoruma yazın, skor tablosu Shorts'ta paylaşacağım.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Başladık.
Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Aksiyon başladı, müthiş fırsat.
Kocaeli gene ilk golü atan oluyor.
Ağları buluyor. Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Ah be.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Kontra atak.
Harika bir pas. Bayrak şut deniyor.
Kaleci iyi.
Kusursuz bir gol. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç.
Döneceğim, hazır olun.
Pas çok iyiydi. Offside'e düşmemesi yeterli oldu. Bitiriş de inanılmazdı.
Hopa korner.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Buradan gol gelir.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve top uzaklarda.
Gelmedi oradan gol.
Fatih Karagümrük sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklan.
Berkay Özcan.
Hayır, sert şut çekecektim.
Maalesef güzel dokunamadı. İyi bir vuruş değil.
Yer yarılsa da içine girsem diyor muhtemelen.
Haklı spiker.
Net ve isabetli paslar. Sola oynadı. İlerleyecek bir yol buldu. Ve müdahale geliyor.
Sen alsan niye topun üstünden atlıyorsun?
Abbil Dangoye. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim.
Bas.
Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Ah.
Berkay Özcan. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Fatih Karagümrük karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında. Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Oğulcan Çağlayan fırsat peşinde.
Fatih Karagümrük hala geride. İlk devreyi tamamlamak üzereyiz. Kaleyi gördü. Vuruyor.
Kaleci bendeyken böyle yapmıyordum.
Pas isabetsiz. Şansını deneyecek.
Yesene.
Sebebi de bu. Şahane bir kurtarış izledik.
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Sıyrılabilecek mi? Kaleyi deniyor.
Artık olsun.
Kafaya koymuş. İzini bırakacak. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Garip teknikler deniyorum.
Berkay Özcan kısa oynamayı deniyor. Balkovic şut şansı. Gol! Gol çok anlamlı bir zamanda geldi.
Yani kaleciye yazık oldu ama golcünün de hakkını vermek lazım.
Oldu beye.
O noktaya gelebilmek için ne uğraşlar verdi.
7-4 Kocaelispor daha dönemez.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı. Tribünler de öyle.
Son dakika kale yemez.
Tam gaz devam etmeleri lazım.
Kafa geliyor.
Yani fileye attı.
İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele.
İkinci yarıya geçek.
Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Aferin koçum.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik. Hem skor hem de oynanan futbol işlerin her an iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi. Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
İkinci yarıya başladık.
Fatih Karagümrük henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine git.
Ve şut geliyor. Çabasının karşılığını aldı.
Kaleye çok iyisin be.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kontrolsüz müdahale. Hakem serbest vuruş dedi.
Adamı alıp sıkıştırmışlar.
Güvenli oynuyor. Seri paslaşmalar. Deneme şansı olabilir. Ve şut!
Aferin be.
Ve gol! Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli. Topu ayağının altına alıp ilk doğru adımı attığında şutun aşağıdan geleceğini tahmin etmiştim.
Çok güzel atmış be.
Doğru çıktı.
Number 40. Substitution in progress.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
8 ila 4 fark fena.
Tribünlerde parasının hakkını almadığını düşünen yoktur herhalde.
Yani bu da bir seçenek. Ve pasa müdahale geldi. Oyunu iyi açtı. Takım arkadaşını yolladı. Sola doğru bir top. Defansın arkasına. İstediğini bulamadı. Out.
Ah be as hafif atsa olurdu.
Substitution.
75 dakikayı geride bıraktık. İlginç bir top geldi. Gerçekten etkili bir baskı.
Eminim ki rakip ona özel önlem almaya ve takım oyunundan koparmaya çalışacaktır. Ama bunu yapması söylemesi kadar kolay değil.
Çok fena pozisyonlar kazandık.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
İlerlemenin yolunu buldu. Alçakta büyük şans.
Kale çok iyi.
Tekrar denedi.
Direkt mükemmel.
Bir kez daha.
Added minutes has been indicated.
Tehlike şimdilik geçti. Karşı atak gelir mi? Harika bir pas. Vites yükseltiyor.
Tane daha atar mıyız?
Harika performans. Güzel bir pozisyonda ve top kontrolden çıkıyor.
Aldı kaleleri.
90 dakika eşitlikle tamamlandı ve karşılaşma uzatmalara gidiyor.
Bu kadardı 8 ila 4 diğer maçı bekleyin.
Zorlu ve yorucu geçen 90 dakikanın ardından 15'er dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
And a quick reminder today, everybody, to make sure to put any litter.